Merhaba arkadaşlar. Bunlar zamanla bulaşık makinesinde çizilen kireçliymiş gibi, daha doğrusu lekeliymiş gibi görünen bardaklar. Bunları atmak yerine dekoratif amaçlı kullanmaya karar verdim. Mum yapımında kullanacağım bunları. Bir iki tanesine jüt ipi dolayarak daha da bir dekoratif görünüm kazandırmaya çalıştım. Şimdi birkaç noktasından yapıştırıcıyla bardağı sabitlemeniz yeterli. Ondan sonra bu şekilde doluyoruz. Bardağın orta bölümüne bir iki sıra dolasam da yeterli olacakmış sanki, ya da daha değişik bir görüntü olurdu o zaman. Neyse, başladık madem, devam edelim. Son noktayı da yapıştırıcıyla sabitleyip işte bir iki damla bazı noktalarıyla da bir iki damla yapıştırıcıyla bazı noktalarını da sabitledikten sonra evet, ipimizi kesiyoruz. Bardağımız hazır. Şimdi mum için bize bir fitil lazım olacak. Fitil için de fitil kaidesi lazım olacak, e, tabana sabitlemek için. Fitil için tabi pamuklu bir uygun kalınlıkta pamuklu bir ip kullanmam gerekirdi ama e, hala hazırda bulamadım. Jüt ipini kullanacağım. Bu da teneke meşrubat kutusundan kestiğim bir şerit. Bunu da e, kenarlarını oval hale getirip dört parçaya böleceğim ve bunların hepsi e, birer bardak için kaide olacak. Gördüğünüz gibi. Bundan dört tane hazırlıyorum.
Şimdi bunların ortalarını delip fitili geçireceğim noktaları tespit ediyorum. Gördüğünüz gibi. Fitil boyunda bardak boyundan işte bir iki santim uzun tutmakta fayda var. Çalışma kolaylığı açısından sonrasında zaten mum seviyesine göre tekrar ayarlayacağız onu. Evet, gördüğünüz gibi kaide olarak kullandığımız parçanın e, hazırladığımız deliğinden geçiriyoruz fitili. Alt, e, ortadan ikiye katlayıp sıkıştırıyoruz. Buraya yapıştırıcı da sürebilirsiniz ama e, yeterli tutma etkisini gösteriyor. Ve e, yan taraflara doğru tekrar katlayıp orada yapıştıracağımız bir yüzey oluşturuyoruz. E, kaidemiz de hazır. Bahsettiğim yüzeye yapıştırıcı sürüp bardak tabanına sabitliyoruz arkadaşlar. Yani burada çift taraflı bant da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hani bu iş için fitiller de satılıyor, kaideler de satılıyor. Ama yapmak da o kadar zor bir şey değil. Kendiniz de yapabilirsiniz böyle. Ama fitil işin, fitil işinin de çok ayrıntıları var. O da kendi başına bilim gibi bir şey. Çünkü kalınlığı önemli, emdirdiğiniz malzeme önemli. Ee, işte is yapıp yapmaması, yani mumun isli yanıp yanmamasını etkileyen hadiseler var. Onlarla ilgili de çalışmalar yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi mum kısmına geldik. Şimdi parafinlerimizi tartarak başlıyoruz. Bunlar zamanında, işte zamanında dediğim işte altı ay önce falan bir arkadaşımdan aldığım katı parafin. Bir şey lazım olmuş da ne lazım olduğunu unuttum o zaman. Bunları da mum yapımında değerlendiriyorum. Ama tabii dekoratif amaçla kullanacağım için, e, uzun süreli yakmayacağım için parafin kullanıyorum. Normalde soya vaksı kullanmak lazım. Ya da bal mumu kullanmak lazım. Hani parafin hem e, çabuk tükenen bir malzeme. Hani yaktığınız zaman kısa ömürlü oluyor. Hem de e, sağlığa zararlı bileşenler ortaya çıkartabiliyor. Burada sadece hem size yöntem göstermek istedim. Dediğim gibi yakarak kullanmayacağım bunu.
Yani mum yapılış yöntemi bu arkadaşlar. Erit, kalıba dök, dondur yöntemi. Bir miktar bal mumu takviye ediyorum. Yumuşaklığı ayarlamak için. üç yüz gram parafin tartmıştık. Şimdi onun üzerine teraziyi sıfırlamadan tartmaya devam ediyorum. Bal mumu da tamamen bitti. yüz yirmi gram da bal mumu, toplamda dört yüz yirmi gramlık bir mum kütlemiz var. Ufak bir e, su banyosu yeterli. Yalnız tabi plastiğin içinde yapmayacağım da uygun bir cam kavanoza koyacağım. Burada suyu, su banyosu mantığını biliyorsunuz zaten. Onu anlatmaya gerek yok. Su banyosunun içinde, e, az önce tarttığım parafin ve bal mumu malzemeleri eritiyorum. seksen dereceye geldiği zaman, e, parafin sıvılaşmaya başladı, erimeye başladı. seksen beş doksan santigrat derece arasında tamamen sıvı hale geldi. Şimdi bu noktada renksiz olarak da kullanabilirsiniz. Dondurup doğal rengiyle renklendirebilirsiniz. Ve ben lavantalı yapacağım için burada işte bu rengi tercih ettim. Lila mor arası bir renk. Ha, renklendirmek için gıda boyası kullanabilirsiniz ama ben, e, evdeki pastel boyalardan birini kullanmayı uygun gördüm bu işe. O da mumun içinde çok rahat eriyor. Ama, ama tabii pastel boya kaliteli pastel boya olacak. Bu şekilde kalıntı bırakmadan eriyebiliyor. Evet, bir miktar renk verdi ama renk şiddeti biraz düşük gibi. Bir çay kaşığı yardımıyla alıp donduruyorum. Evet, gördüğünüz gibi renk şiddeti çok iyi değil. Yani daha doğrusu benim istediğim gibi değil. Yani bu renk olayları kişiden kişiye değişir. O artık ona kendi zevkinize göre karar vereceksiniz. Aynı pastel boyanın ikincisini Tekrardan eritmek üzere atıyorum. Eritiyorum. Yani çok kısa sürede eriyor yani. iki dakika bile sürmüyor bu pastel boyaların bu karışımın içinde erimesi. Evet, renk şiddeti şu anda daha iyi. Yani dediğim gibi bana göre daha iyi. Evet, yeterli bence. Evet, lavanta esansiyel yağını da koyuyoruz. Bu distile ile, distile yöntemiyle elde edilmiş lavanta yağı. Burada yaklaşık e, beş gram civarında kullandım. Ha, koku olayı da sizin zevkinize kalmış. Hani yoğunlaştırabilirsiniz, biraz daha fazla atabilirsiniz. Daha da az atabilirsiniz. Size yeterli gelir. Değişik kokuları e, harmanlayabilirsiniz. Yani renk olayı gibi koku olayını da ayarlayabilirsiniz. Yani, e, esansiyel yağları birbiriyle belirli oranlarda karıştırarak. Yani bu aslında zevkli işler bunlar. Zevkli araştırma işleri. Şimdi mumu dökmeden, sıvı haldeki mumu dökmeden bizim e, fitilleri sabitlememiz gerekiyor. Bunun için çöp şiş çubuklarını kullanmayı düşündüm önce. Bizim kavanoz da pek dökmeye uygun olmadığı için biraz kaydırdık. Bunları sabitlemek için, bu fitilleri sabitlemek için daha masif malzemeler kullanmak lazım. Yani daha sabit tutabilecek malzemeler kullanmak lazım. Bu şekilde doldurduk. Arkadaşlar, mum imalatımız bu noktada bitmiştir. Yapacağımız tek şey bunun soğuyarak donmasını beklemek. Aynı şekilde diğerlerini de dolduruyorum.
Mandal kullanımını daha erken akıl etseydim bu kadar zorluk yaşamayacaktım. Evet arkadaşlar. Şöyle kalanları da dağıtalım diğerlerinin üzerine. Evdeki mum imalat sürecimiz bitmiştir. Bu şekilde. Fitilleri uzun bırakmıştık ya, şu anda ee, kısaltıyoruz. Mumun yanmasını etkileyen iki husus var. Birincisi kullandığınız wax. Wax kadar önemli olan diğeri de fitil. E, fitil yapmanın da değişik yöntemleri var. Benim de ilgimi çekti. Bundan sonra da bununla ilgili çalışmalar yapmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdınız. Abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.